D G S'de çıkmış ondalıklı sayılardan devam ediyoruz. iki bin yirmi sorusu. iki çarpı on üzeri iki artı dört çarpı on üzeri eksi dört, üç çarpı on üzeri eksi üç işleminin sonucu nedir? Bunun çözümü için sana süper bir yöntem gösteriyorum. Bak onların üzerlerine bak abi. Karışık gibi duruyor değil mi? Hiç de karışık değil. En küçük olan üssü bul. Şurada bulduk. Bunu sıfırlamaya çalış. Bak şuraya dört eklersen üssü sıfır yapıyor değil mi? Ama onlu kısımların hepsinin üzerine aynı sayıyı ekle. Bu durumda temizi çekiyorum. iki çarpı on üzeri buradan ne kalır? iki artı dört çarpı on üzeri sıfır, alt kısımda üç çarpı on üzeri bir. Burayı toparlarsam şuraya yüz yapıyor değil mi? Çarparsak iki yüz artı burası zaten birdi, dört yaptı. Şurası da kaç yaptı abi? otuz. Daha sonra burayı toparlıyorum. iki yüz dört bölü otuz. Sonrasında bunları bir sadeleştirebilir miyim? Şöyle bir bakıyorum bak aşağısı üçe bölünüyor. Üst bölünür mü? Rakamları toplamı altı yapıyor. üçün katı bölünür, evet. Böldük üçe altmış sekiz. Aşağıyı böldüm on. Buradan da altmış sekiz bölü on. Bu arkadaşı da ondalıklıya çevirirsek, şayet çeviremedik. <laughs> altı virgül sekiz yapar.